Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Peki
Asgari ücret ne olacak? Milyonlarca çalışanın gözü o rakam için. Temmuz ayına çevrilmişken şimdi sürpriz bir iddia atıldı efendim ortaya.
O iddiaya göre
Asgari ücrete %50'den fazla zam yapılacak ve rakam 13.000 liraya çıkacak. Asgari ücrete tabii ki zam yapılmalı. Ama yeterli Enflasyona da müthiş bir şekilde mücadele edilmesi.
değil. Bunun planlanması
şart. Gözler Temmuz'a çevrilmişken sürpriz rakam ortaya atıldı. Asgari ücretin 13.000 liraya çıkacağı iddia edildi. Bu parayla
bu gece geçim olmaz.
İnsanca geçinebilmek için en az 15-20 bin diye düşünüyorum. Milyonlarca asgari ücretle çalışan Temmuz'u bekliyor. Çünkü ara zam için 7. ay işaret edilmişti. Geçen senede ara zam %30 oranında yapılmış. Asgari ücret 5500 liraya yükselmişti.
Yayındaysa 8500
liraya çıkarılmıştı. Şu şartlarda 20 binin altında hiç kimse almamalı. 10 bin verseniz 15 bin de verseniz yetmez ki. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin 500 dolar seviyesi dese de ara zam oranın %50'yi aşacağı iddia edil asgari ücretin 13 bin lira olacağı kulislerde konuşulmaya başlandı. Her geçen gün market fiyatları arttıkça maaşı ne kadar zam yapılsa da belli bir süreden sonra piyasanın altında kalıyor açıkçası.
En düşük
memur maaşı konusunda da kafa karışıklığı vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan 22 bin lira olacağını söylemişti ama o rakam net mi yoksa brüt mü tartışması başlamıştı. Son noktayı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay koydu. Altını çizerek söylüyorum, en düşük memur maaşının net 22 bin liraya yükseltiyoruz, asgari ücret aynı şekilde artacaktır dedi.